Aa, bu ne biçim bir şeydir?
Evet.
Bu ne biçim bir alarmdır?
Evet.
Uyandın mı sen de?
Evet.
Ya çok kötü bir alarm sesi bu.
Ya evet.
Yarın bu alarmın sesini değiştireceğim.
Ben de.
Gel hadi.
Ben
Gel de biraz yüzelim.
Evet. Oh. Ne yapacağımızı buldum.
Ne yapacağız?
Bir tane bir pandayı çocuk vardı. Pandasını kaçıracağız.
Ya abartma. Gidip kendimiz panda alalım o zaman. Hem pandalar da çok güzel. Bak duvarda bile panda var. Duvar resmine koymuşum.
Evet.
Hadi gel eline bir sandviç al.
Tamam.
Ye ye gidelim.
Ama beni de bekle. Ben patenle giderim, sen bisiklet ye.
Gerek yok. Çok yakın evimize.
Doğru. Bekle.
Hadi gel. Geldin mi? Hadi arkamdan gel.
Pandayı çocuk pet shop'taydı.
Hayır.
Yani panda.
Hadi gel. Bekliyorum seni.
Tamam.
He tamam. Hadi gel, şurada olması lazım pandanın.
Evet.
Aa bak burada çok güzel bir panda var.
Evet ama o çocuğun değil.
Ya boş ver senin çocuğunu, yani kafayı takmışsın. Boş ver o çocuğu.
<laughs> Evet.
Ay çok tatlı bir panda. Hadi sen burada kal. Ben sana ödeme yapacağım. Buranın sahibi de üç kafalı köpekmiş. Üç kafalı köpek abi. Şuradaki panda kaç lira? 500.000. Ne abartma, bize indirim yaparsın herhalde. Zaten şaka yapmıştım.
Evet.
O panda sadece 20 lira. Aa o kadar ucuz mu? Tamam ben ödeyeyim bari. Fışk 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 fışk. Tamam. Artık pandayı alabiliriz. Aa merhaba Fatih, sen de mi buraya gelmiştin?
Tabii ki de. Ben kucağımda taşıyabilir miyim? Çok tatlı.
Tamam al sen taşı. Tamam hadi peşimden gel. Evimize götürelim onu.
Evet.
Bir de bizim evdeki tilkinin yatağını onunla paylaşabiliriz.
Hı hı.
Tilki de buraya gelmiş. Bak yatağını bugün paylaşacağım bir arkadaşın olacak tilki.
Evet.
Tilkinin yatağı burada. Oo, burada da kumbara tarlası var. Ne zaman geleceksin?
Sen burada yatacaksın. Ya da panda kaçıyor.
Panda mı kaçıyor?
Evet.
Gerçekten mi?
Heh, buraya yatmış.
He, panda buraya yatmak istemiş.
Evet.
Panda da çok beyaz bir pandaymış.
Evet.
Kayboluyor resmen.
Ben burada yatıyorum.
Tilki, bugün sen burada uyuyacaksın, tamam mı?
Ben nerede uyuyorum?
Uyumayacağız şu anda, sabah. Pandacık, gel birlikte oyun oynayalım.
<laughs>
Tamam.
Oo, konuştu. Panda bana tamam dedi. Konuşan panda. Olamaz.
Ben zaten konuşuyorum.
Ne? İlk defa konuşan bir panda görüyorum.
Sen çok tatlısın.
Sen nasıl konuşuyorsun?
Evet.
Biri bana sihir yaptı ve üç kafalı kurt bana kurt amca bana şiir yaptı. Ben konuşabiliyorum. Ona teşekkür ettim.
Demek ki üç kafalı köpek sana sihir yaptı, he?
Evet, benim banyo yapmam lazım. Çok pis kokuyorum.
Tamam, sen banyoya git.
Hı hı, orası banyo. Sadece orada var.
Yani havuzda banyo yapabilirsin. Hadi gel.
Evet.
Hilal, yukarı gel, kumbara tarlasında seninle bir şey konuşacağım.
Tamam. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Tamam geliyorum, şarkı söyleme. Gel. Bak. Hani şu panda var ya.
Hı hı.
İşte o panda bize bir şey yapmasın.
Evet.
Üç kafalı köpek de zaten garip bir şey, ondan da korkuyorum.
Ben de.
Şimdi panda başımıza bir şey getirmesin.
Evet.
Bilmem. Hadi biraz daha onu tanıyalım da kötü bir şey yaparsa onu evden atarız.
Ya abla.
Evet.
Ne oldu?
Burada ne yapıyorsunuz?
Nerede?
Burada dans ediyoruz.
Evet.
Bak şöyle.
Beni niye çağırmadınız?
Çağırıyorduk.
Seni de tam çağırıyorduk.
Hı hı.
He. Üç kafalı kurttan birazcık korkuyorum. Çünkü bir kez bana vurmuştu.
Sana vurmuş muydu?
Hmm.
Çok şey diyorum. Aynen. Hatta izi kar baksana saçlarımda.
Hı hı.
Biz de korkuyoruz ondan ayrıca.
Görüyor musun?
Bir şey diyeyim mi? Sen casus değilsin değil mi?
O ne demek ki?
Yani seni üç kafalı köpek göndermedi değil mi?
Evet.
Bize bir şey yapmazsın değil mi?
Beni kaçırdı.
Evet.
Beni kaçırdı.
Hmm.
Hmm.
Ama bende benim bir tane panda vardı. Onunla arkadaş olduk biz.
Hı hı. Hadi gel birlikte top oynayalım.
Evet.
Tilkuşu da çağıralım.
O kafalı kurt ne yapıyor biliyor musunuz? O üç kafalı kurt bazı hayvanları oraya getiriyor. Onları dövüyor. O hayvanları dövüyor. Beni dövdü hatta. Yüzük kaldı baksanıza. Ben çok kafamda şey acıtıyor. Çıkartabilir misin?
Hmm.
Hmm.
Demek üç kafalı köpek seni dövdü. Neyse hadi gel birlikte top
Hmm.
Evet.
oynayalım.
Hı hı.
Tamam, ben de saçımı toplayayım.
Ben
Tamam, çok acıtıyordu. Hadi başlayayım.
hem ben
Hadi bakalım tilkiden önce alabilecek misin topu?
evet.
Ya
Neyse deneye deneye yaparsın. Bir dahakine yakalayabilirsin.
ben şöyle şeyleri sevmem. Hep bir tek ben bunu oynayayım.
Aa, tilkiden kaçıyorum.
O yüzden ilgili.
Aa, yanlışlıkla dışarı çıktım.
Elektrikler kesildi. Elektrikler kesildi. Aa, üç kafalı kurt var.
Ay
Aa!
Üç kafalı kurt mu? Hemen geliyorum, seni kurtaracağım. Nerede üç kafalı kurt?
evet.
Oradaydı. Gidip geldi.
Neredeydi? Sen neredesin?
Elime bunu verdi. Bu ne?
O ne? Onu çabuk at. Onu çabuk at. Yoksa buraya gelmenin yolunu bulur. Çabuk at onu.
Evet.
Ah! Orada bir şey var.
Nerede?
Ah!
Aa, deniz kızı. Aman deniz yıldızı.
Ne oluyor ya?
Evet.
Aa, ben senden korkuyorum.
Bir sürü hayvan tutuyor.
Evet.
Ah!
Aa, bu evden gitmen lazım senin.
Anne! Anne, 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 anne,
Evet. O senin annen değil, üç kafayı kurt.
Hadi bu evi terk etmeliyiz.
anne.
Çabuk.
Evet.
Hayır, annemi bırakmam. O benim annem.
Çıkıp kaçmamız lazım.
Evet.
Gel. Şurada konuşalım evin arkasında. Hadi gel. Bir şey diyeceğim. Ya bence bu pandadan kurtulalım. Bir daha da üç kafalı köpekten alışveriş yapmayalım.
Evet.
Biliyorsun üç kafalı köpek istediği zaman istediği hayvana dönüşebiliyor.
Evet.
Bu pandayı da ışınlanmanın bir yolunu bulmuş olmalı.
Evet. Onu panda yapmıştır. Ve onu satmıştır.
Hadi gel.
Bize. Evet.
Hadi gel başka bir ev bulalım.
Evet.
Onlar orada kalsınlar.
Hı hı.
Hadi gel.
Yiyorum.
Buraya ev inşaatı başlatıyorum bakayım. Çık çık çık. Buraya evi inşa edecekler. Hadi gel.
Yiyorum.
Evet, geldik videomuzun sonuna. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir panda aldık ve panda
Ama ben ne veriyorum? Panda konuşuyor. İşte bu.
konuşan bir panda aldık ve panda bizi...
Bu bendim arkadaşlar. Panda bendim. Bakın üstünde panda yazıyor.
Ana, panda sen miydin?
Evet.
Ya o kadar evimizi terk ettik. Hem evimizi de yapmışlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte panda aldık ve üç kafalı köpekten aldık işte.
Ya evim, bu benim evim.
Üç kafalı köpek
Evet.
Ya üç kafalı kurt benim evimde şimdi.
bizi evimizden kovdu.
Eski evime çıktı ama.
Evet.
Bak kıyafet, bana kıyafet dikti.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Neyse, üç kafalı köpek bize hiç iyi davranmıyor, tamam mı?
Hı.
Evet.
Ya bir şey diyeyim. Ben panda olarak yalan söyledim size.
Evet, anladım. Ya o kadar evimizi kovdurduk, kaç para verip ev yaptırdık ya.
Evet.
Neyse hadi gel biz videoyu bitirelim.
Ya benim ev.
Evet.
Elini sürme oraya.
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.